Ben dayımlara misafir olarak geldim. Benim adım Hiranur, zaten söylemiştim. Soyadım Öztekin. Ben e, sekiz yaşındayım. ikinci sınıfına gidiyorum. Öğretmenimin adı Hüseyin, soyadı Dereli. Ben dayımlara misafir olarak geldiğim için her gün video çekeceğiz. Her dayımlara geldiğimizde video çekeceğiz. Sabahtan geceye kadar video çektik. Sa- saat şu an bir buçuk. Ee, ona şö-
Alisa.
şöyle demek istiyorum yani. Dayımlara geldiğimiz için çok sevindim. Çünkü ilk defa video çekiyorum. Üçüncü sınıfa geçmek üzereyim. Öğretmenim bu yirmi gündür yok. Çünkü bir işi çıkmış. O yüzden bir yere gitmek zorunda kaldı. Ben de böyle her yere gezeceğim yani tatil olarak. Annemler dedi ki hadi tatilde teyzemlere gidelim dedi. Geç geldiğimiz için tam video çekemedik. Biraz çektik. Ama yarın sizin sizinle birlikte çok çekeceğiz videolar. Sabah bizi izlemeyi unutmayın. Bay bay.